Any way I want. Red light, yellow light, green light.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Elimde iki bin on sekizde açtığım bir hesap var arkadaşlar. İlk böyle Arena of Valor'u merak edip açmıştım bu hesabı ben. Kahramanları falan o yüzden fazla arkadaşlar. yüz beş tane kahramanı var. Bu hesabın ligini görüyorsunuz. Bronz üç. Bu kahramanla ustaya kadar kaybetmeden çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Aksu ile beraber oynayacağım. Aksu hoş geldin kardeşim.
Bulduk reis. Sü.
Hadi bakayım. Aksu da çok heyecanlı arkadaşlar. Sabırsızlanıyor şu anda.
Acayip heyecanlı.
Arkadaşlar gerçekten ama yani yapmaya çalıştığımız şey bir ilk olacak. Ben daha Arena of Valor'da böyle bir şey olduğunu bilmiyorum. Hani böyle bir şey yapan görmedim. Biliyorsunuz ben her oyunda böyle bir şey deniyorum. Bu benim serim haline geldi zaten. Burada da yapayım dedim açıkçası. Hiç kaybetmeden bunu denemek istiyorum. Deneyimlemek istiyorum ve farklı kahramanlarla oynayacağım zaten. Her videoda farklı kahramanlardan iki oyun olacak. Şimdi bir de arkadaşlar size şunu göstermek istiyorum. E, diyelim ki ben oyuna yeni başladım. Size yeni başlarken ne yapmanız gerektiğini de anlatmak istiyorum. Göstermek istiyorum. Mesela özellikle ekipman dizilimi. Hatta şimdi biz şöyle yapalım. Ben şimdi flash oynayacağım arkadaşlar. Sizin için bakın flash'ı yapıyorum. Şuradan geliyorum suikastçı bölümüne. Flash'ı seçiyorum. Bakın burada bir ekipman, zaten oyunun baştan temel önerdiği bir ekipman oluyor. Şuradan sağ tarafta önerilen var. Ona basıyorsunuz. Sonra yine öneriye basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar burada bakın e, kazanma oranı, yani zafer oranıyla şu gücü oranlayın. Yani ikisinin en fazla olduğunu düşündüğünüzü seçin. Mesela burada örnek şekil bire en baştaki arkadaşlar. yedi bin iki yüz yetmiş sekiz gücü var. altmış altı nokta sıfır oranı var. Yani itemlerinize bakmanıza bile gerek duymadan arkadaşlar bunu kuşanabilirsiniz. Gözünüz kapalı bu itemle, e, şeyle oynayabilirsiniz. Ama ben şimdi jungle oynayacağım için hani ben buraya bir jungle itemi ekleyeceğim. Yani onu da zaten bir on on beş maç atarsanız arkadaşlar kolayca anlarsınız zaten. Hani bir hasarı veren jungle itemini alacağım. Mesela zaten bakın buna fiziksel diyor. Şunu alacağız arkadaşlar biz. Görüyorsunuz büyü hasarı veriyor. İlk önce şunu çıkacağım. Sonra da Loki'nin laneti olacak. Biz direkt bunu koymuş olacağız. Hatta direktman şöyle yapayım arkadaşlar. Değiştireyim. Şuraya şunu koyalım. Aynen. Şimdi bunun yerini sürekli sürekli değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle şöyle. Aynen. Basit. Pratik. Aynen öyle. Süper oldu arkadaşlar. Ee, bu şekilde bir build yaptım. Yani bunu aynı şekilde şuradan ekipmana tıklayıp sihirden yine bakın daha yeni bir hesap görüyor musunuz? Bunları bile yani yapmadığım için, daha hiç girmediğim için size de aynı şekilde söyleyecek zaten. Böyle bir gösteriyor işte, öğretiyor.
Şimdi ben zaten biliyorum yarısından çoğunu, o yüzden atlıyorum. Sayfayı kaydediyoruz. İşte nasıl yapmanız gerektiğini anlatıyor. Kahraman değiştire basıyorsunuz ilk önce. Suikastçı. Flash'ı seçiyorsunuz. Oynayacağınız kahramanı siz de seçersiniz. Yine önerilene geliyorsunuz arkadaşlar. Öneriye geliyorsunuz. Bakın bizim en baştaki adamdı. yedi bin iki yüz yetmiş sekiz altmış altı oran. Onun sihir sayfasını da kaydediyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar, bu kadar basit. Flash oynamak için hazırız. Evet arkadaşlar, Akso beni çekti. Her şeyi hazırladık zaten biliyorsunuz. Hadi Akso başlayalım. Let's go. Hadi bakalım. Arkadaşlar hiç kaybetmeden inşallah çıkacağız. Güzel like'larınızı bekliyorum. Güzel yepyeni bir seriye başladık. Gerçekten heyecanlıyım. Yani erken safhada belki fazla bir heyecan alamayabiliriz ama e, oyunun orta seviyelerinde mesela deneyimli ligine falan çıktığımız zaman gayet heyecanlı olacak. İnşallah o zamana kadar da kaybetmeden geleceğiz. Akso da destek oynamayı düşünüyormuş galiba, değil mi Akso? Destek mi oynayacaksın hep?
Aynen aynen. Bir mainlerim diye düşünüyorum yani.
Ha, iyi. Arkadaşlar ben de neden jungle oynuyorum? Çünkü hani bu liglerde jungle e, bilen olmuyor. Mesela siz de eğer oyuna yeni başladıysanız ilk etapta benim gibi jungle oynayabilirsiniz. Oyun kazanmanız artabilir. Çünkü kimse Akso herhalde jungle almıyor. Mesela ben almasam kimse almayacaktı.
Yok yok aynen.
Ama karşıdaki adamlar alıyor. <laughs> Maşallah. Karşı, karşıya da acaba Smurf falan da gelir mi? Bakalım ne olacak.
Böyle bir şans var mı bizde?
Var var. Bence var. Yani Smurf falan da gelebilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, oyuna bakın. Daha yeni hesapla girdiğimiz için her şeyi oyun bize öğretmeye çalışıyor. Gerçekten bu yönden güzel olmuş bence. Şöyle bir maviyi alayım ben. W skill'imi açacağım. Hasarım W skill'i benim. Abi emoji bile yok Akso, atma hiçbir şey. Yok, sana atabilecek emojim yok Akso. <laughs> Bu ne? Danaya mı giriyoruz?
Kalbine bitireyim de ben gideyim.
Danaya mı giriyoruz abi? <laughs> üç kişi.
<laughs>
Vallahi bir an danaya giriyoruz sandım.
Ben bir gideyim o zaman.
İt it. Bu adam çalmasın diye uğraştım, aldım şeyimi. Şimdi arkadaşlar.
Seni destekleyecek galiba abi.
Galiba beni bu destekleyecek full. Bak o adam ne? Adam niye benimle geziyor bu? <laughs> Çok saçma. Ben hemen şöyle ona fake atayım bari.
Neyse dur gitme gel gel.
Abi adam herhalde benimle oynaması gerektiğini falan düşünüyor. Muhtemelen bak şey de geldi. O da base'e koşuyor herhalde Akso. Base atmayı bilmiyorlar Akso. Base'e koşarak gidiyorlar. Bir şey...
Sence nereye kadar yenilmeden çıkacağız?
Ben hiç yenileceğimizi düşünmüyorum ama ben oraya oynarım ya direkt ona. Şöyle bir ilk kill'imi alayım hocam. Şöyle geri döneyim. Küçüğü alacaktım. Ona da oynarız. Nice. İki tane kill aldık tertemiz. Bence ilk etapta dediğim gibi yani çok seri çıkarız Akso.
Da gitmiyor. Aynen.
Ama ondan sonra biraz belki takılabiliriz. Doğru fokustayım.
Deneyimle de takılırız yani büyük ihtimal. Anca öyle.
Şöyle ikisine birden. Oy ne vurdum be. Ama birisi bende.
Ya deneyimliye kadar en azından Akso ilk e- etapta hedefimiz şey olabilir ya. Deneyimli ligine kadar hiç kaybetmeden çıkarsak çok iyi olur. Arkadaşlar oranı oranı göstereceğim. Attığımız maçları falan da göstereceğim. Hepsini zaten sizin gözünüzün önünde atacağım. Gerçekten zor bir seri. Harbiden yaparsak çok iyi olacak. Bakalım.
Arena of'ta ilk olacak gibi geliyor. Çünkü baktım ben de hiç yapan yok.
Evet. Evet ben de hiç görmedim. Ben oraya giriyorum Akso arkadakine. Abi ulti atsam buraya boşa gidecek gibi hissediyorum ama neyse. <laughs> Atayım bari. Ulti fazla kaçtı.
Hale bizi salmıyor ya.
Ya jungle oynuyorsanız bak gördünüz mü Akso? Jungle oynuyorlarsa gerçekten hani erkenden yükselebilirler bence ya. Çünkü jungle'ı fazla kimse oynamıyor. Ben burada lane oynasam mesela oha gözüm kanadı şey. <laughs> Gördün mü ultisini?
Gördüm.
Kale'nin. Vallahi gözümü kanattı.
Sana aşık oldu galiba abi.
Ben de anlamadım. Bir an emojiyi o atıyor sandım ha.
<laughs>
Oh mavimi de aldım. Geldim geldim. O da bende. Arkadaşlar kule altı yapmam yok mu? İlk önce şöyle bir W ile vurayım. Kule bana dönsün. Tamam döndü. Şimdi ulti atarım abi. Oh tertemiz. Şöyle bir keserim onu. Buna da bir çarp atarız. Şimdi bir de W ile. Nice. Aa, bu da gelmiş. Bunu da keselim. Oh tertemiz. üçte üç. Ve dörtte dört mü geliyor? İşte bu kadar kolay. Penta penta bu el penta atarız ya. Penta mı verin? Ve işte bu kadar kolay arkadaşlar penta atmak. Akso bu penta C U'su alırız ya senden.
Hmm.
<laughs> Ben bir daha ben bir daha ben bir daha penta atmayacağım.
Yapma abi, rezil edeceğim beni.
Sırf sen C U yapma diye Akso, tamam. Daha yok. Daha penta penta.
Abi kalbimi kırıyorsun bak.
<laughs> Kalbini kır.
McDonald's olayı gibi yaparım bak burada.
Aa.
Only you yaparım seninle bir.
Ya ben gittim otomatik attım şeyi. Ben bu maç bayağı kill alacağım. Adamlar para vermiyor artık abi. Minyon kessem daha iyi ya. Kilgrad'ı da keselim. Oh temiz. Abi ne kasmışız öyle ya. Oy Aksu bir baksana para farkına. İmkanı yok. Bu bunu deneyimli liginde göremezsin bu farkı.
üç K'ya çıkmış.
Kale ultiyle benim şeyi çaldı Aksu.
Hadi canım. Harbi olmuş lan.
Valla Red'i çaldı ultiyle.
Tamam, çok büyük psikopat, tebrik ediyorum bunu ben.
Her W'mde tek atıyorum artık ya. Vallahi coşmaya başladık.
Şunu da keseyim. Hop. Quadra aldık arkadaşlar bir tane daha. Şu mavi de keseyim. Galiba harbiden. Abi baksana.
Evet.
<laughs> Adam ultiyle benim red ve maviyi çalıyor ya. Psikopat. Rakipten düşman kesilmiş bana herhalde bu.
Ajan ajan.
Galiba. Ay W ile tek yedi adam Akso. Oh, ulti canımı kurtardı. Vera da çok kanser. Tutunca hele ki kule altı tutarsa aman Allah'ım yani gerçekten.
Evet evet.
Akso sen bu oyun bayağı emek verdin ya.
yirmi üç asist baksana.
Çok emek verdin Akso. Abi ben şu an oynadığım şeyden hiçbir şey anlamıyorum yalnız yani. Geleni kesiyorum, gideni kesiyorum şu an. Base'e falan girsem mi acaba?
Yok abi tek yersin boş ver.
Bir şey diyeceğim. Base'e girip o bir şey...
Ölme, ölmeme çalış. Ölmeme çalış.
Ay. Az daha ölüyordum. Harbiden ha, bir de bakalım kaç oyun üst üste ölmeyeceğim. Onu da deneyebiliriz mesela. O da olabilir.
Olabilir.
Bu Kali galiba gerçekten programlanmış abi. Başka açıklaması yok yani. Ulti atmayı programlamış kendini.
Durum var. Gir abi.
Bitirebilirsin yoksa öleceğim Vera vurursa. Bitir bitir bitir. Vur vur vur. Lan vurmuyor şeye. <laughs> Hah güzel.
Bana fokuslanmış kule.
Evet arkadaşlar hemen bir hasara falan bakacağız. Sonra direktman diğer oyunun e, girişine geçeceğiz arkadaşlar. Hemen oyunun girişine geçeceğiz. Bir bakalım şöyle hasara falan. İlk oyunumuzu tertemiz kazandık. Ben açıkçası hasarı merak... Akso bir tahmin istiyorum. Ama bakmadan söyle. Hasar tahmini.
Yani yüzde kırk beşi sende.
Ben daha kesinlikle yüzde seksen falan. Şaka şaka yüzde kırk.
Aa yüzde kırk dört.
<laughs> seksen kim dedi ya?
Sen kim dedi onu, onu bir reportlayın.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar ikinci maçta karşınızdayım. Akso zip aldı. Ben yine flash aldım. Biliyorsunuz her kahramanla iki kere oynayacağım arkadaşlar bir video içinde. İlk maç gayet bence eğlenceliydi. Güzeldi yani. Şöyle W'muzu açalım. Acaba bu sefer red mi başlasam, mavi mi başlasam?
Mavi mavi.
Hadi mavi başlayalım. Harbiden ha, skill'leri galiba manayı çok harcıyor zaten Flash'ın. İyi oluyor mavi başlamak. Sen ne yapıyorsun Akso?
Bu arkadaş geldi buraya atıyor.
Kendi kendine bir böyle şeyler. Bu adamlar benim mavi...
Bir, iki, üç kere.
Oo, oo, karşıdan bak.
Oha.
Oo, baskın geldi. Ama baskın basanındır. Abi düşük ligde baskın yedik ya. Şaka mısınız? Aksu cidden çok şaşırdım şu an yalnız.
Aa, aa, az önceki Kali buraya sızmış abi.
Ben şimdi karşının redini ben şimdi karşının redini almaz mıyım?
O da ormanı basıyor.
Harbiden az önceki Kali acaba intikam almaya falan mı geldi?
Oo, karşı takım çok.
Bak.
Yalnız bu oyun, ben sana bir şey diyeyim mi? Burada biter. Çünkü ben şu an yani inanılmaz öne geçtim. Kali gel bakayım sen, ben sinir oldum sana zaten. Bence bunu keseriz. Kaçamaz bu. Adam vuruş mesafemden çıktı. Ay çok güzel. Adamları düz vuruşlarımla kestim ha. Mavi de var bence. Bunu da alalım.
Bakayım orada da basacaklar mı?
Bence basmazlar da ben çok şaşırdım yalnız ya gerçekten. Ha tamam, bu sefer artık bak Tülen almadı benim mavimi. Almaya çalışmadı.
İlginç.
İyi bir mid koridor gelmiş gerçekten. Şu Lumbur'u oynar mıyım? İlk önce dört olmaya çalışıyorum minyonları kesip. Heh, dört oldum. Hemen şöyle bir ultiyle Lumburcuğumuzu da kesiyoruz. Oo, sen mi geldin? Hoş geldin. Şöyle önüne doğru. Nice. Çok güzel. Dünya şampiyonasında oynuyormuş gibi abartmam da çok iyi değil mi arkadaşlar? <laughs> Sanki dünya şampiyonası.
Gel abi gel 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 gel.
Hadi Aksu, yüz elli bin dolar için o adamı kesmemiz gerekiyor. Hadi ooo.
Hücum.
Akso'ya para deyin, oturun izleyin gerçekten şu an.
<laughs> Yok yani parası.
<laughs> Neyse, Akso dolardan çalışıyor arkadaşlar. Para onun için bir birim değil, dolar. Dolar demeniz lazım. Ben geldim. Of. Bu ele de bir pentam var benim ya bence. Ama farkında mısın? Karşıda hep böyle bir jungle oluyor Akso. Bir de Araplar gelmiş galiba.
Arap değil de Yunanca mı o bilmiyorum ki hangi dil. Ha, Arap da var.
Arap Arap değil mi ya?
O Lindis Arap galiba.
Evet.
Messi. Ankara Messi yapmış ismini.
Ankara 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 Messi. Oo, kral hareket oldu ha Akso.
Hop.
Akso.
Abi burada adam vardı dedim.
Akso beni ya beni öldürt arkadaşlar, bence Akso bize kışkırtma yapıyor ya.
Pardon pardon. Ölmeme çalış pardon.
Ha, beni öldürtmeye çalışıyor bence. Ölmeme challenge'ımız var, bizi öldürtmeye bak. Bak bilerek aldı arkadaşlar, kill almayayım diye bak.
Çıkarım abi seni oğlum da.
Az daha adam kaçıyordu.
Çıkarım seni ama.
Hop. Eyvallah. Double kill. Maviyi alayım. Artık ben kendi mavimi almıyorum. Rakibin mavisini alıyorum Akso sadece.
O Lindis çöktü ha.
Çok güzel, o da öldü. Geldim. Oo.
Bak.
Sen kime vuruyorsun dedim, geldim. Aldın mı şu an Akso?
Abi niye öyle bir şey yaptın? Ayıp.
Şş, Akso Akso Akso.
Dedim bakayım ya.
Tertemiz.
Emanetler.
Akso inerim bak.
<laughs>
İnme tuşu var.
Mana kalmamış. Yoksa güzel bir şey yapacaktım. Rakibin base'e kadar. <laughs> Rakip, or o, rakip ormana.
Base'e gidebilir misin ki buradan?
Yok base'e gidemem de ormana gidecektim. Rakip ormana basacaktık da olmadı.
Abi adamı Q'la kestim ya. İleri atılırken. Q'nun ileri atılması var ya Akso. Q'nun ileri atılmasıyla öldü adam. Aman yarabbi.
Kaydırıyorsun. Sakin sakin.
Abi çok fenayız. Başı belayız ya. Şimdi izleyenler diyor ki ben seni üst liglerde göreceğim.
Orada da görüşürüz. Sıkıntı yok.
Ben seni orada da göreceğim. Karşıma geldiğinde göreceğim. Kim kimi koparıyor göreceğiz. Diyecekler. Diyenler vardır illaki.
Bak şimdi bas baskına bak abi.
Aha, hissettin değil mi orada olacağını?
Tak. Ettim net. Kule tutumu da attım.
Bak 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 bak. Hop hop.
Aa,
Nasıl ama?
mükemmel.
Bak bak izle izle bak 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 bak. Hop gelişine. Lan Q'yu yanlış attım ama şeyle e, çarpla aldım.
Çaldı galiba.
Yok yok kestim quadra.
Ha, aldın mı? Güzel.
Orada aslında belki de bilerek yapmışımdır.
O da olabilir.
Yine yirmi kill aldık ya. Gün geçmiyor ki ben yirmi kill almayayım.
Var mı otuz kilin? Hadi kırk.
Bence o biraz o. Oha!
<laughs>
Yani. Gerçi dolar on sekiz olmuşken bana hiçbir şey imkansız gelmiyor.
Hayır. Ben bir oraya gireyim ya.
Of ne oynadık Akso. Ya Flash gerçekten zevkli çar ya. Bak Quadra, aha Quadra'yım. Pentam yok mu be? Yok ki adam ölü. Benim penta mezarda.
Ha.
<laughs> Adamlar büyü direnci çıkamadı. Ben şey çıktım direkt. Büyü delme çıktım bir de üstüne. Adamlar daha büyü de <laughs> şey çıkamamışken çıktım hem de. Of, aa counterlayamadım ama. Tam giderken tuttu ama keseceğim onu. Hop. Eyvallah. Tulen öleceksin Tulen. Ocanla ulti atıyor ya.
Kuzen gel seni güzel yerlere getireceğim.
Bak şimdi bak Kali'ye bak. Hop. Lan adama daha düz vurdum öldü direkt. W'suz. Aksu otuz mu demiştik?
<laughs> otuz demiştik abi ölmeden bir de.
Tamam. Ne yapıyorsun sen?
Baskıyoruz.
Ha kule alt.
Basıyoruz abi, kule tuturum var. Devam devam devam.
Hadi. Lan ölmeyeyim. Tam otuzum otuz otuz. Aksu kule sende kalsın lütfen. Tamam güzel. otuz bir yapmayalım bence ama. Yap, yapma bence.
Ölmez ya.
Bence otuz bir yapma. Yapma yapma.
Yapma.
Yok yok otuz.
<laughs> Yapmayalım tamam.
<laughs>
<laughs>
Yok yok abi otuz bir yapsaydık diğer maçı muhtemelen kaybederdik falan bir şey olurdu. Maazallah ayağımız mayağımız kayardı. İyi oldu böyle.
Geri hemen bitmesin.
Vallahi Aksu ben bayağı eğlendim ya.
Yapmayalım o yüzden.
İki başta.
Bence güzeldi.
Ne diyorsun? Gayet iyiydi.
Mükemmel, zevkli.
Dünya şampiyonasını kazandık abi. Hayırlı olsun.
Paramız ne zaman yatacak?
Aa, bir şey diyeceğim. Zaferi ikiye katlama kartını kullanayım mı? Bu hileye girer mi?
Yo, onu direkt zaten oyun veriyor sana.
E, kullanıyorum o zaman. Hile değilse.
Herkese veriyor. Evet evet.
Okey.
Yok abi ne hilesi?
<laughs> Bronz üç oldum. Yine beşte beş attım arkadaşlar. Gerçekten.
Lan ya.
Hasarım kaçmış? Hasarımızı da bakalım.
Oo.
Oo, elli altı. Ama ben önceki maçtan daha çok hasar bekliyordum. Neyse arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda çok bomba gibi bir çarla oynayacağım arkadaşlar. Aksu teşekkürler. Eline sağlık senin de.
Rica ederim.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.